Gökhan abi değildir bence o ya. Gökhan abi midir o asas? Bence Gökhan abi değildir.
Bilmem.
Hazır başla başla Doğukan.
Hazır mı?
Hazır değil.
Emre partiden çıksanız ha ikiniz de.
Hayır.
Murat şey yapsana.
Al beni. Al beni. Çar'ın ismine Golani amına koyayım.
Hazır mı Murat?
Hazır.
Vur tek.
Gördüm, araya vurdum. Tek yemedi. Oha canım.
Var mı skill?
Var. Priest'e Torat keseyim. Torat Priest'e R'ye gel keseyim.
Vur. Vur.
R'ye gel anlamayacak. R'ye gel yavaş yavaş indiriyorum.
Vur Malis'e.
Şimdi ölecek. Bırakma. Lan ne piç oynadım var ya, böyle var ya.
Öldüm.
Ufak ufak indirdim amına koyayım.
Fark ettim. Fark ettim. Kür atmadım orada.
Spike'ım dönmemişti. O yüzden ezik skill vurdum. Törsü vurmadım adam anlamasın diye.
Geçelim mi?
Şöyle bekle gelsinler.
Of, kesme lan.
Beyler Prime yazıp, ünlem Prime yazıp abonelikleri masaya vurabilirsiniz.
Bro.
Chatten ne yazmış?
Bro.
Kanka bunlar iyi ama Mokullar sıkıntı. Ya kanka yanlış anlama, Mokullar arkadaşımız da.
Gökhan abi gelebilir bizi dövmeye.
Şimdi bir şey diyeceğim. Orada birkaç tane götlük yapan var.
Başla.
Bir dur Doğukan, şunu anlatayım. Birkaç tane götlük yapan var şimdi. 8 kişi sabahtan beri kovalıyorlar. Tanıdığımız insanlar var. Bir şey demiyoruz. Adam zaten yani anladın mı ne demek istediğimi? İstese kenara çıkar zaten iki kişi. Biliyor ne olacağını. Öldüm bu arada Doğukan.
Cephe bas.
Sohbet ediyordum. Amına koyayım chat yapacağınız için.
Şöyle harekete varsan ölürsün.
Sıkıntı yok, sıkıntı yok. Doğukan gel oyna.
Var mı silahsı?
Yok yok bekle.
Tek attıracağım.
Hazır.
Cephem var.
Hazır.
Bekle tek attıracağım.
Hazır hazır hazır. Dönder, o döndürecek.
Vur tek.
Gördüm arayı.
Bekle vurma. Şimdi. At günü vur.
Ölmeyecek ölmeyecek. Oyna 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 oyna.
Aslında skill var herhalde.
Bekle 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 bekle.
İkinci turun bekle.
Asasa Torat dediğimde at. Hayır. Torat.
Hazır.
Torat. Sabah kür aldım 0'a 0.
Vur.
Lan bir sabah kür almışım. Priest şoktadır amına koyayım. Lan ölmedi. Devam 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 devam.
Cephem döndü.
Hadi.
Tutsana bunu.
Hadi devam. Aldım kürümü. Devam. 10k. Oğlum CHP'si kesiyor lan Doğukan. Priest'i keserim de kesmeyeceğim, tamam mı? Asas keseceğiz.
Tamam. Asas orada böyle.
Priest abi. Bekle Doğukan bekle.
Üstüne mesaj açacağım. Malis'te.
Sigara yakmam lazım ya. Bekle.
Bunların turu Muro şimdi dikkatli oyna.
Sıkıntı yok, sıkıntı yok. Dikkat et, doğal VB var, tek atar bak Doğukan. Kendine de dikkat et.
Biliyorum çok vuruyor zaten.
Atak kırma dönmeye hazır ol, CHP'si geldi. Dön atak kırmana. Süper geliyor bana, süper gelebilir.
Döndüm.
Malis'e vuracağım.
Bir daha döndüm.
Süper attı. 10k atarsın, ölmem. Boş.
Attım attım sıkıntı yok. Var mı cephe?
Bekle. Bekle.
3-4 saniye var herhalde.
Var. Dönderdiğin gibi hassas ölür.
Bekle.
Dönderdiğin gibi keserim. O bana dönerken ölecek. Gördüm, kör edeceğim. Malis'e at. Malis'i niye atmadın?
Torluydu zaten.
Yanlış oynuyor. Kanka lütfen yapma.
Yanlış oyun değil. Ben demeden sen vurdun ama. Yani beni beklemen lazımdı.
Ama süper attın zannettim.
Hayır. Var mı silahsı?
Lan bir daha bir daha bir daha bir daha bir daha var skill. Var.
Vur tek.
Nasıl tek lan oraya at.
Malis açacağım hazır. Koş vur.
Yakala. DB at.
Vur.
Tek. Bekledim o DB'yi, helal.
Bekle rezisin.
Torlu vur.
Sigara yakıyor.
PSR'de. Torlu.
R'de kal, R'de kal. R'de. Ben de gelip bire atacağım. El attırmayalım.
Git burası.
DB Malis mi?
Evet.
Kür attı Prius.
Ne attı sana?
Cepheleri dönebilir.
Onların sırası herhalde ya.
Aldım kürümü. Ben söyleyeceğim onların cephe geldiğinde. 10k atsana. Cephesiz vuruyor.
Kim atarsın? Hazır mısın?
Yok yok yok, döndürme döndürme.
Tor da vereceğiz.
Döndürme kanka. Ben sana söylediğimde. Sabat sabat döndür. Bekle. Tor geldiğinde subside at. Döndü cepheleri. Bana süper gelecek.
Evet.
Asas'a dönder, o dönerken ölsün. Şu an dönüyorlar bana. Dinle beni.
Bekle.
Dönecekler şu an. Sen dinle beni, ters yakalanacak.
Bekle. Cephe var mı?
Var var çabuk.
Vur tek.
Ya işte yakaladım şimdi. Lan var mı skill? Bana döndürecek.
Var mı skill?
Ben sana tor at dediğimde at. Kendimi koruyacağım. Ben 10k tut.
Tamam.
10k tut sabat sabat sabat. Torla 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 öleceğim.
Hazır mı? Öldüm.
Torla o ölecek o ölecek o ölecek o ölecek o ölecek o ölecek keseceğim.
Vallahi 10k attım. Boş kesiyordum lan bunu.
Ha siktir. Dikkat et.
Kafa kafaya döndük. İkinci tur mu?
Onların ikinci turu benim yok.
Pres hazır.
Sabat sabat öleceğim sabat. Adam tora vuracak sabat sabat.
Bekle. Onu çevirdim.
Heh, tamam.
Bir on daha çevirdim.
Tamam sıkıntı yok.
Asıl torlu.
Sıkıntı yok ya. Priest'i keserim de kesmiyorum ya.
Pres torlu bu arada. Yok pres kesme.
Asas keselim sonra Priest'i keseriz. Bekle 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 bana vuracak. Kür atmıyorum DB'ye ölmem. Tor atsana Doğukan. Evet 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 vurmuyorum. CHP'leri geldi.
Cephe kaç saniyesin?
Daha var. Onlarla aynı anda dönecek. Bekle.
Asas uçmaya hazır.
Bekle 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 bekle. Doğukan yere tor atıp bastı süper malisat Priest'in yarı canını indireceğim.
Bekle, süperim dolu değil ama dolu olsun.
Hadi çabuk çabuk cephe bastım ama.
Bekle. Bekle. Ne yapayım? Yere tur attım evet. Asla yapamayız.
Atsa DB Malisat Priest yiyecek yiyecek bu fake'i. At Malis'i Malis'i öldü.
Evet.
Priest kendine kür atıyordu en son.
Malis'te attım kürünü.
Lan hele bak ya. 0'a 0 el attı adam.
Bunlar sırası Murat.
Evet kanka sen 3 saniye var CHP'ye.
Tor gelecek. Gel.
İkinci turu dönemeyeceğim. CHP basıyor. Süper attı.
Keşke öyle yapmasaydın ya.
Sabat.
Beni dinleseydin.
Sabat.
Saplı saplı.
Tor atsana Priest'i keseyim. CHP'siz keseceğim.
Torlu.
R'ye gel Master ötecek.
Sece bitti benim bu arada.
Bana Tor'a vurabilir.
Ölme.
10 10 10 10 10.
Öldüm.
Tamam basma SC.
Sece basıyorum.
Bas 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 bas.
Ölme. Ölme. Sece bastım.
Bas. CHP'leri var ikinci tur ona göre.
Muro bir de bir şey diyeceğim kanka, adamda doğal jamadar var. Niye rombel takıyorsun ki?
Sabatsana. Sabat. Sabat Doğukan.
İlk kürünü attım.
Attın mı sap? 10k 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 CHP'si. Lan oha tek attı lan. Tor at yere. Neyse gerek yok. CHP geldi. İstediğini yapabilirsin.
Sen beni sal da yapayım ben.
Tam istediğini yap. Keseceğim dönüp. Kim kestireceksin onu söyle de ona göre plan yapayım yani.
Söyleyeceğim ben sana.
Erken söyle ama bir 200 saniye.
As hazır.
Hazır.
Vur tek.
Araya vurdum. Helal. Rezzesin Priest'e tor at. Bizim taktik. Bizim taktik. Bitireceğiz VS'yi. Priest'e tor at.
Bekle. Az sevki ön az.
Yere tor at. Yere tor at. Aslı yarı canını indirdim.
At kör preste.
Hazır şimdi. Ölecek.
Şimdi.
Öldü. Oraya gel. Az siktir. Lan M20 attı asas. Amına koyayım.
Çok güzel emir attı.
Çok iyiydi.
O döndürecek. Cephesi vurursun herhalde Murat.
Cepheleri yok daha.
Bekle. Ölüyordun lan.
Sıkıntı yok.
Çok pis sürüyor ya.
Sabatsana. Sabatsana bana dönecek çift sap.
Açacağım açacağım bekle.
Dönüyor şu an.
Şimdi.
Malis'e dönüyor.
Hazır cephesiz. Tora vur cephesi öldü.
Yok. Sadece doğru.
Tor süper atmadım. Var mı skill?
Süper atma.
Hazır asa.
Uçarım. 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 Priest anlamaz bile ona göre.
Bekle çok seri atacağım o zaman bekle. Vur tek. Vur tek.
Araya vuruyorum. Oy. Çok iyi döndüm ama.
Torlu vur. Asıl tek atıyorsun bize.
Torat atsa ölsün.
Ha bekle. Bekle Murat.
Araya vururum. O araya vururum. Süper geliyor bana. Kör. Kestim aslı.
Vur.
Rahat ol. Sen söylemeden anladım ama fark ettin mi?
Süper Malis sildim. Asaf 2 F 2 F 2 F 2 F 2 F 2 F 2 F 2 F 2 Asaf 2 hazır.
Torat Torat Priest'e Torat. Bir sakin ol. Bir sakin ol. Sakin.
At kürü vur Demet tek yedi. Hani kürü gelmedi.
Kime oğlum?
Asas tek yiyecekti. Var mı skill?
Ne diyorsun amına koyayım? Aa, var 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 Malisat Malisat çabuk.
Vur.
Orada Priest kesmemiz lazım. Ne yaptın ben anlamadım ki ya.
Ben bilerek asas şey yaptım ki.
Priest anladım ben. Tor atsana Priest'e.
Torlu.
CP basacak 10k. R'de kal. R'de kal.
Asa cephesi hazır.
Bekle yok yok. Bu şeyi alıyorum. Hammer alıyorum.
Bilerek tamam mı? Tor ikisine değmiyor mu?
Kanka açılıyorsa bir sessiz. Bir sessiz.
Tamam.
Açılıyorsa taktik çok basit. Priest'e tor at dediğimde at. Aslı doldur sonra ezik skill'lerle. Priest kesin. At toru Priest'e. At. Aslı ezik skill. Aslı ezik skill. Aslı ezik skill. Bir anda süper Priest'e çak. Aslı kür atacak.
Hazır.
At.
Şimdi.
At. Öldü o Priest. Herhalde. Oha yemedi.
Malis'e.
Malis at.
Malis'e, Malis'e, Malis'e.
R'de kal. R'de kal. R'de kal. Helal olsun lan. Yemedi lan fake'i. Asla tor hazırla.
Debatım Torment izle. Vur.
At toru. Malis var mı Malis?
Evet Malis'e.
Ölmez. Çok kötü başım ağrıdı lan. Niye bilmiyorum ya. Öyle böyle değil. Bayılacağım ya. Allah Allah. Sabatsana sabat. Süper atıyor bana.
Bir şey yapamaz.
Atabilir.
Bir şey yapamaz, bir şey yapamaz.
Sıkıntı yok. Dikkat et. DB attı. Tor atarsa ölürüm. Sabat. Doğukan 10k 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 Tora kesebilir bak. Sablı mıydı adam?
Sabattım da.
Torat R'ye gel Priest'e.
Yine dedim sonra.
Torat neyse gerek yok.
Torlu.
Aslında DB at. Torlu kaldı. Torlu kaldı. Cephesi ölür.
Devele.
Torlu kaldı.
Attım ben sana kür.
Süper attı bana. Aldım kür 10k at.
Attım onun kürünü atarsın.
Tora vuracak. Malis atacak.
Var mısın?
Doğukan bilerek fake yiyorum. Priest'te. Bilerek fake yiyorum. Bak Priest'te hazır. At toru. Fake yiyorum.
Sen presi mi kestirmemi istiyorsun?
Yedim fake'i. Yedim fake'i.
Bekle. Sen pres kestiririm ben sana ya.
Hazır.
Bekle.
Tamam istediğini yap ya. Ben sana uyacağım.
Hazır ol.
Kime?
Preste. Bas vur öldü.
Evet hel atıyorken yakalandı. Ölmesi lazım. Çok iyi. Başım ağrıdı ya. Doğukan salalım ya. Ben çok kötüyüm ya.